Zamanın efendisi Hazreti Hızır doğumundan Hazreti İsa'nın yeniden gelişiyle Deccal'in kendisini katline kadar zaman yolcusu olarak Hazreti Lokman'la yaşayacaktır. Hazreti Lokman Hazreti Üzeyr'le bağlantılıdır ama Hazreti Hızır geçmişte Zülkarneyn'le gelecekte gelecek olan Mehdi arasındaki zaman köprüsünün mekanizmasından sorumludur.
İçi dıştan büyük iki tane kapı. İki zamanlı, iki bükümlü diyoruz. İşte bu Tarski'nin çelişki değil bu aslında. Evrenin olması gereken bir matematik.
Hazreti Hızır Zülkarneyn'e daha çocukluğunda ne olacağını bildirmiş, onu gözetmiş, Allah ilminden söz etmiştir. Enerjetik, dinamik gelgitlerin zilzal olaylarının yönetimi Kur'an'daki Zilzal suresiyle bağlantılı, Zegzag'ın ve zilzalın baştaki ince Z harfi, Zülcelal ve ikincisi olan kalın Z harfi, Zahir isminin baş harfleridir. Bunun gibi Zemzem de biri zemin, diğeri zaman olan iki ilahi adresi vermektedir. Zamanın efendisi Hazreti Hızır, zemin yani yer temsilcisi de Zülkarneyn'dir. Biri zamanın, diğeri zeminin yani dünyanın efendisidir. Hazreti Hızır'ın naklen konuşmasıyla Kehf 82. ayet biter ve birden ilgisizmiş gibi 83. ayetteki bir başka süper bilgine, yeryüzünün efendisine bağlanır. Sana Zülkarneyn'den sorarlar. Size ondan haberlerim var de. Zülkarneyn, Tevrat ve İncil'de yer almadığı halde bu ümmetlerce tevatüren bilinmekteydi ancak yalnızca Kur'an'ımızda yer almıştır. Buna rağmen bir peygamber olduğu bildirilmez ve adı gerçek değildir. Zülkarneyn cifir ismi yani şifre adıdır. Zül sahibi, karn boynuz, eyn iki tanenin birleşmesinden iki boynuzlu anlamına gelmekte olan ve sadece alimlerin bulabileceği bir Allah misalidir.
Elbette iki boynuzlu bir insan olarak düşünülemez. Buna rağmen medar iftiharımız, büyük alimlerimiz olan müfessirlerimiz nazarında Zülkarneyn, İskender yani Makedonyalı Büyük İskender'dir. Hindistan'a kadar fetihleri dolayısıyla bu kulağı küpeli eşcinsele mübarek ayet atfedilmiştir. Makedonyalı İskender'in yani Alexander'ın bir kabartmasında iki boynuz vardır. Bu boynuzların bir türü Michelangelo'nun Musa heykelinde de vardır. Bu görüşe göre bir çağda boynuzlu insanlar varmış. Deccal'in de iki boynuzlu olduğu bazı hadislerde yer alır. Boynuzlu insan yerine Tötonik yani eski Germen, Viking miğferi gibi boynuzlu kask düşünülebilir. Germen efsanelerinde hem boynuz hem yarımada anlamına gelen korn terimi vardır. Mesela Thule-Korn, Thule Yarımadası'dır. Thule, İzlanda'yı İskandinavya'ya bağlayan efsanevi batık kıtanın boynuz biçimindeki uzantısı olup eski Roma kaynaklarında Thule, Insula olarak geçmektedir. Üstelik Thule, Zül diye okunmaktadır. Arapça karn, Germence korn, ikisi de boynuz demektir. Bu terim horn, korno yazılışlarıyla birçok dünya dilinde yer alır. Arapçada karn, çağ, dönem de demektir ki ledünni bilimlerde iki çağ sahibi anlamına gelir. Bu terimi daha da açarsak iki zamanlı yani zamanın iki kutup arasındaki zil, zal, neden sonuç kutupları arasında zaman enerjisinin gelgit biçiminde dalgalanması gibi ileri semantiklere ulaşırız. Kur'an'ın iç içe katlanmış en azından 7 tayf anlamı olduğundan çok geniş ve karmaşık düşünmekte yarar var. Ledünni bilimlere göre Zülkarneyn, uçları yukarı dönük hilal, nal biçimindeki mıknatıs, Remzi Şira yani Uranüs'ün sembolü olan çift anten, iki uzayın bir kara delik berzahında boğazlaşması ve kum saati gibi ileri anlamlar içerir. Kehf suresi 82. ayette konu Hz. Hızır'ın Musa'ya söylediği sözlerle bitip 83. ayette ise birden başka bir zaman yolcusuna Zülkarneyn'e geçmektedir. Hızır ve Zülkarneyn ikilisinin Zülkarneyn adıyla birleştiği 84. ayette de iyice vurgulanmıştır. Biz ona yani Zülkarneyn'e yeryüzünde kudretli bir mekan, yerleşim sağladık. Ona imkansız ötesini çözebilen çözüm yolları verdik. Bunu çok ileri teknolojiyi yeryüzüne yerleştirmesi ve her çözüm yolunu bilimsel olarak bilmesi diye yorumlayabiliriz. Yol terimi 85. ayette bir başka yol ile bütünleşir.
O, yani Zülkarneyn bir yola tabi oldu. Zülkarneyn'in yola çıktığı değil, bir rotaya koyulduğu, yönlendirildiği, doğrultu aldığı anlaşılıyor. Bu yolun en batı olduğunu 86. ayetten anlıyoruz. Gün batısının en ucuna ulaştığında güneşi balçıklı ve kızgın bir suğlaya, yani sığ suya batıyor buldu. Bir de onun yanında, yani sığlığın yöresinde bir kavim buldu. Ey Zülkarneyn, ister bunlara azap edersin ya da haklarında güzel davranırsın dedik. İki seçeneğinde de serbest bırakılan Zülkarneyn iyiliği seçer. Çok üzücü olarak en batı terimini küçük çapta düşünenler var. Bir kabartmasında çift boynuzlu tasvir edildiği için eşcinsel ve çok tanrılı putperest Büyük İskender'in Zülkarneyn sayılması bu yüzdendi. İskender, imparatorluğunun en batısında kendi ana yurdu olan Makedonya'da yer almaktadır. İskender'in seferlerine bakarak onu yeryüzü gezmeni saymak yanlıştır. Zülkarneyn yazılı tarihten önce yaşamıştır. İskender'le aralarında binlerce yıl bulunmaktadır. Söz konusu dönem Asya kökenli Moğol ırkının Bering Boğazı'nı aşarak Amerika'ya geçtiği Kızılderili öncülerle ilgilidir. Sarı benizli Moğolların tersine gün batısının rengi kızgın suların tonu olan kızıl, yağız renkli Kızılderililerin simgesidir. Üstelik Amerika kıtasında pek çok sayıda sığ bölge vardır. Örneğin sadece Florida ve kıyı glasiyerleri yani bataklıkları Türkiye yüz ölçümü kadardır. Güney Amerika'da Amazon Nehri'nin ağzı kızıl, siyah ve renkli çamur deryasıdır. Üstelik kastedilen Antil Adaları'nın silüetidir. Bahama Adaları ve binlerce resif gün batımında gerçekten kara bir balçağa gömülüyor gibi gözükmektedir. Meksika körfezinin tamamı bataklıkla çepeçevre kuşatılmıştır. İlk çağlarda ise tamamen bataktı. Kuşkusuz her şeyin doğrusunu Allah bilir. Ancak böyle bir hipotez kurmamıza neden olan önemli ipuçları vardır. Amerikan medeniyetleri Kızılderili, Aztek, Maya, Toltek, İnka ve benzerleri söz birliği etmişçesine bütün tanrılarını beyaz ırktan seçmişlerdir. Tanrıları kendileri gibi kızılderili değil, kızıl sakallı, sarışın ve mavi gözlüdür. Oysa kızılderililerin sakalları çıkmaz. Ve Amerika'nın keşfinden önce hiç beyaz insan görmediklerine göre sakalı tanımamaları gerekir. Ama oraya giden ilk beyazlar giyimli, sarışın, mavi gözlü ve sakallı.
Bu tanrıların başta geleni Quetzalcoatl, Zülkarneyn ismine son derece yakındır. Üstelik bu efsanelerde Quetzalcoatl denen beyaz tanrı, Büyük Deniz'in doğusundan Atlantik'in doğu yakasındaki Avrasya Afrika tarafından büyük ve gürültülü bir kuş araçtaki ekibiyle batıya, Kızılderililerin yurduna gelmiştir. Günün birinde yine kuşuna binerek ileride dönme vaadiyle geldiği yönde kaybolmuştur. Binlerce yıl sonra ilk İspanyol fatihleri Güney ve Orta Amerika'ya çıktıklarında Kızılderililer, İspanyolların sakallı ve beyaz olması yüzünden tanrıların geri döndüğünü sanarak onlara esirce tapınmışlardı. Bir avuç İspanyol da bu avantajla milyonlarca Kızılderili'yi katletmişlerdi. Aztekler ve İnkalar bu körü körüne inançlarının kurbanı olmuşlardı. İspanyollar başka şeyler de tespit ettiler. Kızılderililer Amerika'da hiç yaşamamış olan deve ve atı resmetmişler. Dünyayı bir su tufanının mahvettiğini ve Ma Noah isimli suların babası Hazreti Nuh tarafından pek azının kurtarıldığını, Noah adına yapılan Zacuali Kulesi'ni daha sonra kötü tinetli dev kralların ele geçirdiğini ve tanrılara isyan ettikleri için cezalandırıldıklarını, tek dil konuşan insanların artık her birinin başka diller konuşmaya başladıklarını, komşuların bile birbirlerini anlamadıklarını, kitabelerine kodeks demişlerdir. Bu tıpatıp üç göksel kitapta yer alan Hz. İbrahim ve Nemrut çekişmesinin odağı olan ünlü Babil Kulesi yani Zigurat olayıdır. Bu arada Sami dilleriyle büyük benzerlikler ve arkeolojik bulgular da dikkat çekicidir. Babil Kulesi'nin Zigurat adıyla Amerika'daki benzeri Zacuali gibi suların efendisi anlamına gelen Ma Noah da aynı Samice'dir. Arapça Ma su demektir ve Noah da Nuh ismiyle eşittir. Ayrıca Arapların giydiği türbanlı heykeller yanında hörgüçlü deve kabartmaları da bulunmaktadır. Oysa Güney Amerika'da devegillerden özgün ve hörgüçsüz bir deve türü olan beyaz lama yaşar. Amerika kıtasına çok önceleri Fenikelilerin gittiğine ilişkin deliller vardır. Sözünü ettiğimiz Zülkarneyn rotaları onlardan da öncedir. 85 ve 86. ayetler Amerika'nın tropikal bataklıklarını ve burada yaşayan Kızılderilileri işaret etmektedir.
86. ayetin "İstersen bunlara azap edersin" biçimindeki pasajı günün birinde Kızılderililerin katledileceğine dikkat çekmektedir. Nitekim İspanyol, Portekiz, Fransız ve İngiliz asıllı Hernando Cortes gibi Fatih lakaplı Haçlı cani emperyalistlerin soykırımlarının haberciliği yapılmıştır. 89. ve 90. ayetlerde Zülkarneyn'in doğu rotasına çevrildiği, 91. ayette de araç insan ekipmanının sırrı verilir. Zülkarneyn'in yanında neler olduğunu bilimimizle kuşatmıştık. 92 ila 98. ayetlerde de 3. rota anlatılıyor. Burası iki sed arası diye anlatılan bir bölgedir. Burada çok ayrı bir dil konuşan milleti Yecüc Mecüc yani insansı başka bir ırk huzursuz etmektedir. Zülkarneyn bu dil bilmez kavmin istek ve yardımlarıyla kendilerini çok taciz ve tedirgin eden, insan eti yiyen Yecüc Mecüc'e karşı aralarına ergimiş demir ve bakırdan oluşan bir set yapar. İnsan gücü yanında körük yani Zülkarneyn'in özel teknolojisiyle yapılan bu seddin asla aşılmaz ve delinmez olduğu bildirilir. Ta ki Zülkarneyn'in ertelediği bizim geleceğimizde yer alan vaat edilmiş bir güne kadar. Yaptığımız bu set Rabbimizden bir rahmettir. Ama Rabbimizin sözü yerine gelince seddi yerle bir yani dünyayla eşit edecektir ki Rabbimin vaadi bir gerçektir. Kehf 98. Ve o gün onları yani Yecüc Mecüc'leri bırakmışızdır. Bir kısmı diğerinin içinden dalgalanır. Surada üfürülmüştür artık. Hepsini toplamışız da toplamışızdır. Kehf 99. Yecüc ve Mecüc'ün seddi yıkıldığı zaman her dere ve tepeden salınırlar. Enbiya 96. Ve gerçek olan kıyamet kopma vaadi yakınlaşmış olur. O koptuğu zaman o kafirlerin gözleri dışarı fırlar. Yazıklar olsun bize. Biz bundan habersizdik. Hayır, biz zalimlerdendik derler. Enbiya 97. Dalgalanmak, dere tepeden salınmak yine alimlere verilmiş bir misaldir. Tıpkı meddü cezir gibi. Gel git, indi çıktı yapan kiriş zaman osilasyonudur. Tevrat ve uydusu İncil'de Yecüc, Gog ve Mecüc, Mog diye geçmektedir.
Hz. Zülkarneyn'in nasıl ki putperest ve sapıtmış Büyük İskender saymak aklı ve imana ters düşüyorsa, Yecüc Türk ve Mecüc Moğol saymak aynı acımasız kara cahil müfessirlerin Müslüman Türklerimizi aşağılamaya yönelik iftiralarıdır. Bu düşünce sempatizanlarının durumu Hucurat 14'teki Araplar gibidir. Araplar inandık derler. Onlara yeterince yani bilimsel olarak inanmıyorsunuz. İslam olmanıza rağmen henüz iman kalplerinize girmedi de. Eğer Allah ve elçisine itaat ederseniz yaptıklarınızdan hiçbir şey eksiltilmez. Allah çok bağışlayan, çok esirgeyendir. Arabe, Müslim ama mümin olmayan, yani İslam'ı kabullenmiş ama imanı tam olmayan demektir. Bu işlerine gelmediği için arabesk hayranı müfessirler ayetlerdeki Arap yerine çöl bedevisi yazıp Allah kitabını mealen değiştirip sabote ederler. Günümüzde de Arapların %91'i modern çöl bedevi kabileleri olup kabile reisleri petrol şeyhleridir. Kalan Arap devletlerinin durumu da Tevbe 97'deki gibidir. Arapların küfür ve nifakları her bakımdan daha ileridir. Allah'ın elçisine indirdiğinin yani Kur'an'ın sınırlarını bilmemek onlara daha layıktır. Allah bilendir, hakimdir. Gerçekten bu nifak hiçbir zaman üç düzine kadar Arap ülkesini tek birlik yapamamıştır. Daha da kötüsü öz dilleri olan Arapça indirilen Kur'an'ın sınırlarını bilmemek Araplara Allah tarafından layık görülmüştür. Birçoğu Arap olan Afrika İslam ülkesinde günde binlerce kişi açlıktan ölürken petrol safahatını Avrupa'ya yatıran sultanlardan takviyeli arabeskçilerimize izleyen ayetten selam. Araplardan Allah yolunda sarf ettiğini angarya sayanlar ve sizin başınıza musibetler gelmesini bekleyenler vardır. Belalar onlara olsun. Allah işitir ve bilir. Tevbe 98. Müslüman Kıbrıs Türk'ünün ve Müslüman Boşnakların soykırımında hiçbir Müslüman Arap ülkesinden lafta bile olsa kınama gelmediğini hatırlatalım. Arapların, Türklerin ve Yecüc Mecüc'ün kaynağını anlamak için konuyu en baştan alalım. Irkların kaynağı şöyledir. Kur'an ve cifirine göre yeryüzünde Hz. Adem ve Havva çiftinin merkezi ırkı yanında türlü mutasyonları olan kuşaklar türemişti. Nuh tufanı sırasında da bu sayısız mutant ırklarından, yani değişime uğramış farklılıklardan iki grup gemiye alınmıştır.
Söz konusu mutantlardan ilki bir kromozom bozukluğu olan Mongol hastalığıdır. İnsan soyu 46 kromozomdan yani 23 çift kromozomdan türerse de 47 kromozomlu Mongol hastalığı ruhsal olarak embesillik, gerizekalılık, fizyolojik olarak da Moğol ırkının özellikleri olan çekik gözlülük, sarı ten, köselik başta olmak üzere türlü Moğol ırk özelliği yanında insanlardan birazını maymuna çevirdik ayeti gereği maymunsu görünüşleri vardır ki tıbba aşina olan okurlarım bunu anımsayacaklardır. İkinci tür mutantlarsa Mongol hastaları gibi kromozom gen bozukluğu değil, tersine göz, ten, saç ve kıla renk özelliği veren pigment ekstremleridir. Bunlar da iki türlüdür. Birincisi pigmentlerin dezoksidasyonu, simsiyah ten rengi sonucu pür negro denen koyu zencilik. İkincisi ise pigmentlerin oksidasyonu, bembeyaz saç, kıl, kirpik, kaş, pembe göz ve ten rengi denen alba ekstremidir. Böyle insanlar gün ışığına bakamaz ve gözlük takarlar. Gerek Mongol, gerekse pigmentasyon hastalıkları mensuplarının merkezi ırktan olanlardan doğan çocukları ana baba özelliğini sentezleyerek zekaca normal, ten ve göz rengi itibarıyla da ara fazlar ve nüanslar içerebiliyor. Mongol ırkı denen şimdiki Çinli, Moğol, Tibetli, Güneydoğu Asyalı, Kızılderili, Japon, Koreli, Tungus, Eskimo gibi dünya nüfusunun yarısını oluşturan topluluklar böylesi bir karmanın ürünleridir. Öte yandan pigment ekstremlerinin merkezi ırk yani kumralla buğday arası görünüşü olanlarla karılmasından nüanslar, ara fazlar ortaya çıkmıştır. Esmer kategorisine girenler daha az açık tenli aborjinler ve Afrika halkları, çikolata renkli Hami ve Habeş gibi zenciler, koyu esmer Akdeniz ırkı ve Dravid pigmentleri ve benzerleridir. Sarışın kategorisine girenler ki bunların genel adı Gürcüler olup Kafkas ırkıdır. Bu ırkın kumral sarışın yani Keltik sarışın, açık sarışın, platin sarışın yani Germen, Slav dillerini konuşanlar gibi fazları vardır. Bunlardan Töton denen kuzey ırkı aynı zamanda Turanları yani Fin, Macar ve Proto-Türkleri kapsar. Programımızın sonuna geldik. Yeni programda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, bilimle kalın.